Hacı Cemal Efendi rahmetli Fatih Camisi'nden indi, millet elini öpüyor. Bir delikanlı geliyor, bakıyor böyle yabancıya benziyor. Oğul diyor, sen garibe benziyorsun. Evet Efendi Hazretleri, ben diyor Anadolu'dan geldim. E, ne yapıyorsun oğlum peki, neredesin sen? Ne, ne iş yapıyorsun burada? Okuyorum ben. Nerede? Falan zatta. İyi. Nerede kalıyorsun? Süleymaniye Camisi'nde. Oğlum camide kalınır mı diyor. Jandarmalar her gün geliyor, bakıyorlar, ediyorlar, burada ilim okuyan var mı yok mu vesaire. Efendi Hazretleri diyor, tabutlukta kalıyorum diyor. Ne? Tabutlukta mı? E, nasıl kalıyorsun oğlum diyor, yatağın yorgan var mı diyor. E, tamam yok diyor, yorganım var diyor. Ne yapıyorsun diyor. Tabutun içerisine diyor, yorganın bir tarafını seriyorum, yorganın öbür tarafını üzerime alıyorum, kapağı da çektim mi jandarma geldiği zaman beni görmüyor. Bu şekilde diyor kalıyorum der demez. Hacı Cemal Efendi'nin dizlerinin bağı çözüldü. Bu din böyle emek ve gayretlerle günümüze geldi, biliyor musun peki? Sen neredesin? Hala Kur'an okumuyorsun sen be.